ÖABT kimya sorularını çözüyoruz. on dördüncü sorudayız. yirmi sekiz mililitre sıfır nokta bir molar amonyak sulu çözeltisiyle yirmi beş mililitre sıfır nokta iki molar amonyum klorür sulu çözeltisinin karıştırılmasıyla hazırlanan tampon çözeltinin pH değerinin ne olduğunu merak etmiş soruda. Karşımızdaki tampon çözelti bir zayıf baz konjüge asit tuzunun tamponu. Bu durumda pH'ını bulabilmek için Henderson-Hasselbalch denklemini kullanmamız gerekiyor ki o denklem bize şunu söylüyor. Tampon çözeltinin pH'ı eşittir eksi logaritma K A, yani bu aslında şuradan geliyor. Şöyle geri alayım. P K A artı logaritma bazın derişimi bölü asidin derişiminden bulunan bir değer. Bu durumda tek tek hangilerinin ne olduğunu bir yerine yazalım. Öncelikle P K A'yı hesaplayalım. P K A dediğim şey eksi logaritma K A değeridir ki bu değer eksi logaritma beş nokta altı çarpı on üzeri eksi on olarak verilmiş bize burada. Arkasından bazın derişimini hesaplayalım ki bu baz derişimi eşittir N baz, yani amonyak bölü V toplam çözelti olarak bulunur. Bir şeyin mol sayısını bulabilmek için molaritesiyle hacmini birbiriyle çarparım. Bu durumda yirmi sekiz çarpı on üzeri eksi dört mol bölü toplam çözelti yirmi sekiz artı yirmi beşten elli üç çarpı on üzeri eksi dört litre olacaktır. Arkasından asidin derişimini yazarım ki bu N amonyum N H dört artı bölü ve çözelti olacaktır. Burayı hesapladığım zaman ise yirmi beş mililitre çarpı sıfır nokta iki molardan elli çarpı on üzeri eksi dört mol gelecektir. Aşağıda ise yine aynı çözelti olduğu için elli üç çarpı on üzeri eksi dört litre olacaktır. Şimdi Henderson-Hasselbalch bana diyor ki bazı aside böl derişimlerini. E böleyim. Burayı da böldüğüm zaman burada elli üç çarpı on üzeri eksi dörtler birbirini götürdü. on üzeri eksi dörtler birbirini götürdü. Burası yirmi sekiz bölü elli olarak geldi ki bu da elli altı bölü yüzdür. Burası sıfır nokta elli altı olarak çıkmış. E şimdi denklemde her şeyi yerine yerleştirdiğim zaman pH değerim eşittir eksi logaritma beş nokta altı çarpı on üzeri eksi on artı logaritma sıfır nokta elli altı. Biri artı biri eksi. E bu durumda aynı logaritma içerisine aldığımda bunların birbirine bölünmesi anlamına geliyor. Logaritma sıfır nokta elli altı artı olan kısım üstte, beş nokta altı çarpı on üzeri eksi on olan kısım altta. Bu durumda bu denklemi hala pH'ime eşit. Burayı yaptığım zaman şurasını beş nokta altıyı sıfır nokta elli altıya çevirdiğim zaman burası çarpı on üzeri eksi dokuz olarak düzenleniyor. sıfır nokta elli altı sıfır nokta elli altı birbirini götürüyor ve elimde logaritma on üzeri eksi dokuz yukarı pozitif olarak çıktığına göre on üzeri dokuz kalıyor. on üzeri dokuzun logaritmasını aldığım zaman pH değerinin dokuz olduğuna ulaşıyorum. Cevap Ceyhan.